Gençler merhaba. 8. sınıf İnkılap Tarihi 1. dönem 1. yazılı sınavımızla karşınızdayım. Toplam 11 sorudan oluşmaktadır. Tabii bu 11 soruyu biraz daha çoğaltacağız. Soru içerisinde soru türeteceğiz. Bu yüzden soruları çözerken lütfen dikkatli dinleyelim ve not alalım. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Osmanlı Devleti'nde Batı tarzı eğitim veren okullar, dini eğitim veren medreseler, azınlık okulları, yabancı okullar bulunmaktadır. Buna göre Osmanlı dönemi eğitim sistemi hakkında ne söylenebilir deniliyor. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde modern okullar ayrı, dini eğitim veren okullar ayrı, yabancıların ayrı, azınlıkların ayrıysa biz buna diyoruz ki Osmanlı döneminde eğitim, öğretim birliği yok. Şu an günümüzde var arkadaşlar ama o zaman da eğitim öğretim birliği yoktu. Çünkü hepsi ayrı ayrıydı. Hemen cevabımızı yazalım. Evet arkadaşlar cevabımızı yazdık. Osmanlı döneminde eğitim birliği yok. İkinci sorumuza bakalım. Mustafa Kemal 31 Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmiş. Arkadaşlar buradaki anahtar kelimemiz sezmiş. Bakın sezmek demek ki ileride bir şeyler olabileceğini anlıyor. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplinin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte, yine bir anahtar kelimemiz var burada, vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. Yani gelecekle ilgili düşüncelerini belirtmiş. Nitekim Balkan Savaşları sırasında ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştı deniliyor. Yani demek ki Mustafa Kemal önceden bir şeylerin olabileceğini anlıyor ve sonuçta da Balkan Savaşları sonucunda da Mustafa Kemal'in düşüncesi sonuçlanıyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İleri görüşlülük. Bu olay Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğini yansıtmaktadır denilince hemen cevabımızı yazalım. İleri görüşlülük. Evet, cevabımızı yazdık. İleri görüşlülük. Üçüncü sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'yı savaş dışı bırakmak amacıyla Sarıkamış Harekatı ile taarruza geçen Enver Paşa ve ordusu erzak sıkıntısı çekmiş ve soğuk kış şartlarından dolayı binlerce askerimiz şehit düşmüştür. Hakkında bilgi verilen cephenin adını yazınız deniliyor. Arkadaşlar cephelerle ilgili sorular gelir. Böyle bir bilgi verilir, hangi cephedir der. Hemen cevabını yazalım biz bunun. Bu Kafkas cephesi arkadaşlar. Çünkü Ruslarla savaştığımız tek cephe Kafkas cephesi. Aynı zamanda Sarıkamış Harekatı Kafkas cephesinde, Enver Paşa'mız Kafkas cephesinde. Bir de burada yine taarruza geçen diyor. Bizim iki tane taarruza geçtiğimiz cephemiz var. Kafkas ve Kanal. Bunları unutmayalım. Yine soğuk kış şartlarından dolayı binlerce şehit vermiştik biz burada Sarıkamış Harekatı'nda. Yani cevabımız Kafkas cephesi.
Evet, cevabımızı yazdık ama tabii bunlarla ilgili, cephelerle ilgili yeni sorular gelebilir dedik. Biz mesela bu cepheleri komple bilmemiz lazım. Mesela hangileri saldırı cephesi, hangileri savunma cephesi, hangileri yardım cephesi. Saldırılarımız yani taarruz cephelerimiz hangisi? İki taneydi: Kafkas ve Kanal cepheleri. Savunma cepheleri Çanakkale, Hicaz Yemen, Irak Basra, Suriye, Filistin. Yardım cephelerimiz arkadaşlar gram diye kodlamıştık. Galicia, Romanya ve Makedonya'dır. Bunları unutmayalım. Bunlarla ilgili cümleleri de bilelim. İçeriklerinde neler olmuş onları da bilelim. Mesela Kanal cephesinde kanal neydi? Süveyş kanalı yani su yolu. İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kesmek için açılan cepheydi. Yani Kafkas ve Kanal bizim açtığımız, bizim saldırdığımız, taarruza geçtiğimiz cephelerdir. Bunları unutmayalım. Savunma cephelerimizden arkadaşlar Çanakkale'yi kesinlikle bilelim. Çanakkale cephesi İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım götürmek için Çanakkale Boğazı'ndan geçmek zorunda kaldıkları bir cephedir. Rusya nerede savaşıyordu? Rusya Kafkas cephesinde savaşıyordu. Kafkas cephesine Rusya'ya yardım gidemediği için hatta Bolşevik ihtilali çıkmıştı. Bu yüzden Rusya savaştan çekilmişti. Bunları unutmayalım. Yine Çanakkale cephesiyle ilgili Conk Bayırı, Seddülbahir, Anafartalar, bunları da unutmayalım. Önemli başarılar elde edilen yerler. Yine arkadaşlar Hicaz Yemen cephesi de önemlidir. Kutsal topraklarımız. Burada Fahrettin Paşa, namı değer Çöl Kaplanı demiştik biz buna. Yine burada ümmetçilik fikri, ümmetçilik eşittir İslamcılık fikridir. Bunları da unutmayalım lütfen. Bunlar da çıkabilir. Irak Basra cephesi de önemli. Burada ne vardı? Irak petrolleri diyorduk biz buna. Irak petrollerini ele geçirmek için açtıkları cepheydi. Yine burada kısa süreliğine bir başarı elde ettik. Büyük bir başarıydı. Kurtülamare. Bunu da unutmayalım lütfen. Yani cephelerle ilgili cümlelerimizi de lütfen aklımıza not edelim. Üçüncü sorumuzun cevabını da yazdıktan sonra dördüncü sorumuza geçelim hemen. Evet, dördüncü sorumuzu da okuyalım. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesine dayanak göstererek, arkadaşlar 7. maddesi neydi Mondros'un? İtilaf devletlerinin güvenliklerini tehdit eden bir yer olursa, yani herhangi bir yerde karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilecek. Yani bu 7. maddemizdir. Toprak bütünlüğümüzü hedef alan maddedir. Devam edelim. Osmanlı topraklarını işgale başladı. Bunun üzerine vatanı iç ve dış düşmanlara karşı savunmak için silahlı direniş örgütleri olan Kuvayi Milli oluşturuldu. Kuvayi Milliye Birlikleri Yunanlıların 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal etmesinden sonra yoğun olarak Batı Anadolu'da kurulmuştur. Yunan işgaline karşı mücadeleye başlayan Kuvayi Milliye Birlikleri ülkenin diğer bölgelerinde de işgalcilere karşı direnişlerini sürdürmüşler. İşgal edilmeyen bölgelerde ise demek ki arkadaşlar biz buradan ne anlıyoruz aslında? Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanı yurttan atabilmek için, yani bağımsızlık mücadelesi verebilmek için kendi bölgelerini savunmaya çalışıyorlar.
Devam edelim. İşgal edilmeyen bölgelerde ise güvenliği sağlamak ve iç isyanları önlemek amacıyla görev yapmışlar. Yani hem düşmanla mücadele veriyorlar hem de iç isyanları durdurmak için mücadele veriyorlar. Büyük çoğunluğu sivil halk tarafından oluşturulan Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ordu kurulana kadar işgalci devletlere karşı mücadele etti. Verilen metne göre Kuvayi Milliye Birliklerinin milli mücadeleye olan katkıları nelerdir yazınız deniliyor. Şimdi arkadaşlar hemen yorumlayalım. Mondros'un 7. maddesine dayanak olarak topraklarımız işgal edilmeye başlanıyor. Bunun üzerine halk sokağa dökülüp düşmanı yurttan atmak için mücadele veriyor. Biz buna Kuvayi Milliye diyoruz. Yani Kuvayi Milliye düşmanı yurttan atmak için, kendi bölgelerini savunmak için bağımsızlığa karşı verdikleri mücadele. Hem düşmana karşı hem iç isyanlara karşı arkadaşlar düzenli ordu kuruluncaya kadar mücadele veriyorlar. Şimdi bu cümlelerimizi toparlayıp hemen yazalım. Evet, cevabımız hazır. Vatanı iç ve dış düşmanlara karşı savunmak için mücadele ettiler. Şurada yazıyor zaten, iç ve dış düşmanlara karşı. İçtekiler kimler? Azınlıklar isyan ederken dışta da arkadaşlar düşmanlara karşı, itilaf devletlerine karşı mücadele veriyorlar. Düzenli ordu kuruluncaya kadar düşmana karşı kendi bölgelerini savundular. Bu yüzden bölgeseller arkadaşlar kendi bölgelerini savunuyorlar. Aynı zamanda mesela böyle bir soru değil de Kuvayi Milliye ile ilgili mesela Kuvayi Milliye'nin özelliklerini yazınız denir. Nedir Kuvayi Milliye? Düzensiz birliklerdir, bunu bilelim. Disiplinsiz birliklerdir çünkü eğitim almamış kişiler, halktan oluşan kişiler aynı zamanda. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar düşmanı yurttan atmak için düşmanı oyaladılar. Yani yavaşlattılar. Fakat düşmanı tamamen yurttan atamadılar. Bu yüzden de arkadaşlar peki Kuvayi Milliye neden ortaya çıkıyor? Mondros'un bir maddesi daha var. Ordular terhis edilecek, silaha cephaneye el konulacak denilince ordu yok, silah yok, cephane yok, etrafımız düşmanla sarılmış. Peki bu vatanı kim kurtaracak? Halk. Yani Mondros'un o maddesine yönelik Kuvayi Milliye kuruluyor. Vatanı kurtarmak için. Evet arkadaşlar, yani şöyle diyelim, disiplinsiz, düzensiz, aynı zamanda bölgeseller, yani ulusal bütün vatanı savunmuyorlar, kendi bölgelerini savunuyorlar. Düzenli ordu kuruluncaya kadar da düşmanı oyalıyorlar. Bunları unutmayalım lütfen. Fakat düşmanı kesinlikle yurttan atamıyorlar. Düzenli ordu atacak onu. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı bunlar. Farklı şekilde sorular da gelebilir dedik. Onları da söyledik. Gelelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz, Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri sırasıyla yazınız deniliyor. Mustafa Kemal'in savaştığı cepheler arkadaşlar çıkıs diye kodlayabiliriz. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin. Hemen yazalım.
Evet. Arkadaşlar ÇKS yani çıkış. Çıkış diye kodlayın, aklınızda öyle kalsın fakat çıkış diye yazın. Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi, Suriye Filistin cephesi. Sıralaması da bu şekildedir. Lütfen bunları not alınız. Altıncı sorumuza bakalım hemen. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenlerinden 3 tanesini yazınız deniliyor. Hemen yazalım onları. Hatta söyleyelim önce. Osmanlı Devleti arkadaşlar en başta tarafsızdı. Hiçbir tarafa katılmadı. Fakat arkadaşlar daha sonrasında İtilaf Devletleri'nin kapısını çalıyor. Fakat İtilaf Devletleri kabul etmiyor. Neden? Çünkü İtilaf Devletleri'nin çıkarlarına ters. Sonrasında ise siyasi yalnızlıktan kurtulmak için Almanya'nın kapısını çalıyor. Almanya'da arkadaşlar zaten dünden razı, hemen kabul ediyor. Yani en baş sebebi siyasi yalnızlıktan kurtulmak bir. İkincisi kaybettiği toprakları geri almak. Üçüncüsü ise ekonomik bir neden, kapitülasyonlardan ve Duyun Umumiye'den kurtulmak. Bu yüzden savaşa giriyor. Bir tane daha sebebimiz var. Enver Paşa'nın aşırı derecede Alman hayranlığı. Bu yüzden arkadaşlar bize 3 tanesini istediği için 3 tanesini yazalım. Arkadaşlar sorumuzda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenlerinden, yani aslında sorumuzun kökü birazcık eksik olmuş. Almanya'nın yanında savaşa girme nedenlerinden 3 tanesini yazalım denilirse aslında biraz daha mantıklı olur. Hemen cevapları yazalım. Evet arkadaşlar, siyasi yalnızlıktan kurtulmak, kaybettiği toprakları geri almak. Peki nerede kaybettiği toprakları geri almak istiyor? Balkan Savaşı'nda ve Trablusgarp Savaşı'nda. Devam edelim. Kapitülasyonlar. Kapitülasyon nedir? Ekonomik ayrıcalık. Bunu da unutmayalım. Duyun Umumiye, Genel Borçlar İdaresi. İkisi de ekonomik bağımsızlığımıza ters arkadaşlar. Osmanlı'nın ekonomisini çökertendir. Bunlardan kurtulmak için giriyor. Hatta savaşın en başında tek taraflı olarak kapitülasyonları kaldırdım diyor ve savaşa da zaten bunun yüzünden giriyor. Enver Paşa'nın aşırı Alman hayranlığı, bu da Almanların yanında girme sebeplerimizden bir diğeri. 4 tane yazın derse bunları yazarsınız, 3 tane yazın derse şunları yazarsınız. Peki arkadaşlar sorudan soru üretelim. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri var, özel sebepleri var, bahane yani başlatan sebebi var. Bunları da bilelim. Bunlar da çıkabilir. Mesela genel sebeplerimiz 4 taneydi. Sömürgecilik yani hammadde ve pazar arayışı, milliyetçilik, silahlanma ve bloklaşma yarışı. Bunları unutmayalım. Özel sebeplerimizden mesela Panslavizm, Alsas-Loren ya da işte Avusturya Macaristan'la Rusya'nın Balkanlara hakim olma mücadelesi. Bunlar da hep özel nedenler. Bunları da bilelim. Bahane sebebimizi de bilelim. Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ın Sırplı bir milliyetçi tarafından öldürülmesiyle savaş başlıyor. Bu da bahane.
Fakat asıl sebep nedir derse, temel sebep nedir derse bu ise ekonomiktir. Yani ham madde ve pazar arayışı. Bunları unutmayalım. Bunlar da sınavımızda çıkabilir. Hatta mesela burada Almanların yanında savaşa girme nedenimiz, peki Almanlar bizi neden istiyor? Aslında o da çıkabilir. Onu da başka türlü mesela Almanlar bizi neden istiyor? Dini nedenden dolayı, yani halifelik gücümüzden dolayı, coğrafi konumumuzdan dolayı, insan sayımızdan dolayı, yani nüfusumuzdan dolayı. Biz buna aynı zamanda demografik diyoruz. Bakın demokratik değil, demografik, nüfus yapımızdan dolayı istiyor. Yine arkadaşlar Almanya savaşı geniş alanlara yayaraktan kendi yükünü hafifletmek istiyor. Bunların da hepsi diğer çıkacak sorular arasında yer alabilir. Bunları da bilelim lütfen. Şimdi gelelim 7. sorumuza. Evet. 7. sorumuz Mondros'la ilgili. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiş. Bizlerden yorumlarını istiyor. Böyle bir soru da gelebilir. Bunları da unutmayalım. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci maddemizden. Sınırların korunması ve iç güvenliğin temini dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Hatta silaha cephaneye el konulacak. Peki buradaki amaç nedir? Ordu dağıtıldıysa arkadaşlar yorum olarak, bakın burada yorum diyor ama bazı öğrencilerimiz şunu karıştırabiliyor. Yani kendi yorumunuzu yapmayın. Bunların hepsi bilgi yorumudur. Her maddenin kendine özel bilgi yorumu var. Kendi kafamızdan asla yorum yapmıyoruz. Baktığımız zaman zaten ordu yok, silah yok, cephane yoksa bu vatanı kim koruyacak? Demek ki kimse koruyamayacak. Yani amaçları vatanı savunmasız bırakmak. Yani Osmanlı'yı savunmasız bırakmak. Yorumumuz direkt bu. Evet, bir diğer maddemize bakalım. Doğudaki 6 ilde Van, Erzurum, Bitlis, Diyarbakır, Sivas, Elazığ. Biz buna vilayeti sitte illeri diyoruz arkadaşlar. Sitte 6 demektir, vilayet il demektir. Doğudaki 6 ilde karışıklık çıkarsa bu iller İhtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Şimdi Doğu deyince birilerine torpil geçilmiş. Kime? Doğu deyince arkadaşlar eşittir biz ne diyorduk? Ermeniler. Yani bağımsız bir Ermeni devleti kurulmasına izin verilecek demek isteniliyor. Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, bunu da yazdık. Unutmayın, Doğu deyince eşittir Ermeniler aklımıza gelsin. Diğer maddemize bakalım. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olacak. Arkadaşlar Mondros'un birçok maddesi var ama bizim için 7. ve 24. maddeler çok çok önemli. İkisi de Osmanlı'nın toprak bütünlüğüne yönelik yapılan adımlardır. 7. maddemiz en önemlisi Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiği maddedir. Osmanlı'nın üç türlü yok oluşu var. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla fiilen, Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla hukuken, saltanatın kaldırılmasıyla da resmen sona ermiş.
Şimdi bu maddenin yorumu ne? En önemli maddesi demiştik. Toprak bütünlüğümüzü hedef alan bir madde. Buradaki amaç, İtilaf devletleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek diyor. O zaman Anadolu'nun her yeri işgale açık hale geldi. Bir, çünkü herhangi bir yeri diyor. Doğu demiyor, kuzey demiyor, güney demiyor. Herhangi bir yer dediği için her yer işgale açık hale geldi. Bu birinci yorumumuz. Bir diğer yorumumuz ise arkadaşlar yazıyor yazıyor. Nerede yazıyor bu? Mondros'ta yazıyor. Mondros uluslararası bir antlaşma. Bu antlaşmaya Rauf Paşa gitti, imza attı. Antlaşmalara imza attığımız için arkadaşlar imza atılan her şeyin hukuki gerekçesi vardır. O zaman bunlar diyor ki Mondros'a siz imza attınız, o zaman bunu kabul ettiniz. Yani itilaflar işgallerine hukuki gerekçe hazırladılar. Hemen yazalım bu iki yorumumuzu. Evet arkadaşlar, Mondros'un bunlar maddesi 7. ve 24. maddesini unutmayalım. Bir de arkadaşlar bakın bunlar bilgi yorumu. Bunları kesinlikle bilelim. Hatta şu 7. maddenin yorumunu adımız soyadımız gibi lütfen bilelim. İşgalleri hukuki gerekçe hazırlandı. Bunu da unutmayalım. Gelelim 8. sorumuza. Selanik şehrinde Türk, Bulgar, Rum, Ermeni, Yahudilerin bir arada yaşamışlar ve aralarında Fransız ihtilali etkileri gelmeden önce herhangi bir sorun yaşanmamıştır. Yukarıdaki duruma göre Selanik şehrinin hangi özelliğinden bahsedilmiş? Şimdi Selanik'te birden çok millet var. Türk, Bulgar, Rum, Ermeni, Yahudi. Yani aslında biz buna çok uluslu yapı diyoruz. Hangi özelliğinden deyince çok uluslu yapısından bahsetmiş arkadaşlar. Osmanlı'nın da çok uluslu yapısı var. Bu yüzden Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilikten etkilenerekten parçalanabiliyorlar. Hemen yazalım cevabımızı. Evet arkadaşlar, cevabımızı da yazdık. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuz bir politika, yani Rusya'nın bu politikası deniliyor. Bakalım, Rusya'nın bütün Slav topluluklarını yabancı egemenliğinden kurtararak kendi hakimiyeti altına alma düşüncesidir. Bu durum Balkanları almak isteyen Avusturya Macaristan ile düşman olmalarına neden olmuştur. Arkadaşlar Rusya deyince zaten direkt aklımıza ne gelecek? Panslavizm gelecek. Panslavizm bütün Slavları birleştirip, o Balkanlardaki Slavları birleştirip sıcak denizlere yani Akdeniz'e inip burada büyük bir Rusya kurmak. Biz buna Panslavizm diyoruz. Slavları birleştirme düşüncesi yani. Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, Panslavizmimizi de yazdık. Geldik 10. sorumuza. 10. sorumuz verilen metinde 1. Dünya Savaşı'nın hangi alanla, alan dediği için arkadaşlar aklımıza neler gelsin? Ekonomik, sosyal, siyasi, bunlar dini, bu gibi alanlar gelsin lütfen. Baktığımız zaman sanayileşen Avrupalı devletler. Aha, hemen bir anahtar kelime sanayileşen. Ham maddeyi dünyanın ikinci bir anahtar kelime ham madde.
Dünyanın çeşitli bölgelerini sömürgeleştirerek, sömürgeleştirme, bunu da unutmayalım, sağlamaya çalıştılar. Bu sebeple sömürgeci devletler arasında yaşanan çıkar çatışmaları, çıkar çatışması Birinci Dünya Savaşı'nın önemli nedenlerinden biridir deniliyor. Yani arkadaşlar bunların hepsi ekonomik nedenle ilgili. Sömürgecilik eşittir ekonomi. Ham madde ve pazar arayışı derse yine ekonomi. Sanayileşen ya da sanayi devrimden bahsediyorsa yine ekonomi. Çıkar çatışması diyorsa yine arkadaşlar aslında ekonomik çıkar çatışması. Sömürgeci devletler çünkü. Yine ekonomi. Hemen cevabımızı yazalım. Evet, 11. sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Paşa'nın fikir ve kişilik yapısının oluşmasında bazı yerli ve yabancı yazarlar, şairler etkili olmuş. Bu yazar ve şairlerden üçer tanesini yazınız deniliyor. Şimdi arkadaşlar milliler yani yerliler, yerliler bizimkiler. Namık Kemal, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, hatta Ziya Gökalp fikirlerimin babasıdır demiştir. Yabancı yazarlara ne yazabiliriz? Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu gibi yazarları ekleyebiliriz. Şimdi bunları hemen yazalım, sonra yorumlayalım. Evet gençler, şimdi Namık Kemal yine arkadaşlar vatanseverdir. Yani vatan ve millet şiirleri yazar. Bu yüzden vatanseverliği öğreniyor. Tevfik Fikret tarih öğretmeniydi. Bundan ben inkılap ruhunu ondan aldım diyor. Yani yenilikçi ruhunu ondan aldım demek istiyor. Mehmet Emin Yurdakul yine milliyetçiliği öğreniyor. Ziya Gökalp Türkçülüğü savunduğu için arkadaşlar burada yine milliyetçiliği öğreniyor. Voltaire, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau bunlar ise arkadaşlar yabancı yazarlar. Yani Fransız İhtilali'nin getirdiği o olumlu etkiler vardı ya, hangileri onlar? Eşitlik, adalet, demokrasi, insan hakları gibi kavramlar, hatta milli egemenlik gibi kavramları kimden öğreniyor? Bu Fransız İhtilali'nin getirdiği yabancı düşünürlerden. Şimdi arkadaşlar bu hem yerli hem yabancı yazarlardan etkilenerekten Mustafa Kemal fikir hayatını geliştiriyor. Böyle bir paragraf da gelebilir. Şimdi toplam 11 soru hazırladım ama ben size ekstra olarak yine neleri söyleyeceğim. Mustafa Kemal'in eğitim hayatını yani okuduğu okulların sıralamasını lütfen bilelim. Mahalle Mektebi, Şems Efendi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi. Bunlarla ilgili birer cümlemizi de yine bilelim arkadaşlar. İçeriklerinde neler oldu? Mesela Mahalle Mektebi dini eğitim veren okul, Şems Efendi İlkokulu modern eğitim veren okul ya da Manastır Askeri İdadisi'nde fikir hayatı gelişiyor gibi cümleleri de lütfen bilelim. Ekstra arkadaşlar başka neler bilebiliriz? Mesela bize neler çıkar ekstradan? Mesela az önce dedik ki fikir hayatı çok çok önemli. Mustafa Kemal'in hangisinde işte fikir hayatı gelişmiştir? Hangi kişilik özelliğini etkilemiştir?
Bir kere çok yönlülüğü bileceğiz, ileri görüşlülüğü, kararlılığını bileceğiz. Bunlar çıkar. Peki hangi olaylarla? Az önce bir tane ileri görüşlülükle ilgili bir soru yazdık. Ama bize mesela kararlılık, vatanseverlik ya da işte çok yönlülükle ilgili de gelebilir. Çok yönlülük ne demek mesela? Bu adam asker, ekstra Fransızca öğreniyorsa, ekstra siyasetle uğraşıyorsa, mesela Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyorsa ya da hitabetle uğraşıyorsa biz buna çok yönlü diyoruz. Ya da işte Mustafa Kemal gizli gizli askeri sınavlara girmesi bu onun kararlı olduğunu gösterir. Türk-Yunan Savaşı'na katılması yine vatansever ve milliyetçi olduğunu gösterir. Böyle paragraflar gelebilir. Mesela meşrutiyetle ilgili bir kavram, bir paragraf gelebilir. Mustafa Kemal 31 Mart isyanını bastırdı diye 31 Mart'la ilgili. Mustafa Kemal 31 Mart isyanını bastırdıysa bu çok önemli arkadaşlar. 1. Demokrasi yanlısıdır. 2. Yenilik yanlısıdır. Bunları da unutmayalım. Bunlar da sorularımız arasında gelebilecek cümleler. Trablusgarp Savaşı da gelebilir arkadaşlar. Mesela bir paragraf verilir. Size bununla ilgili hangi kişilik özelliği çıkartılmıştır denilir. Orada mesela gönüllü olarak katıldığı için vatansever diyoruz. Halkı örgütlediği için teşkilatçı diyoruz. Bunları da lütfen unutmayalım. Evet, başarılar diliyorum.